Beraber Minecraft oynuyoruz. Bu Minecraft'ın 3. bölümü. Geçenki video hiç like gelmedi ya.
Ben senin evindeyim.
<laughs> Ben geldim.
<laughs> Abi evimizi mi değiştirdin?
Ana bu ne lan? Arkadaşlar bende elmas kılıç vardı. Bu ne lan? Aynen bu ne?
Ben koymadım.
Tipsiz lan bu. Aha ok var, ben alacağım bunu.
Ya abi ama benim tarafta dolmuş, ben alacağım onu da.
Ben aldım.
Allah, ben buradan atlayayım abi.
Nerede benim ev?
Abi tane abi gel gel. Burada.
Benim ev nerede?
Bir burada. Aa, buranın manzarası çok güzel lan.
Benim ev nerede?
Abi gel işte.
Lan nerede?
Şu taraf.
Nerede?
Dur şu tarafa dön. O tarafa, o tarafa.
Sisli sisli. Hava sisli. Ya sisli.
Dur.
Ben bu inekleri kaçıracağım.
Dur abi bakıyorum.
Allah. Bu nerede?
Kaybolmadı.
Aha. Aha vallahi gördüm. Tamam sisli hava. Senin de kendi evini görebileceğim mi? Çok merak ediyorum.
Yo ben buradan görüyorum. Bak şuraya gideceğiz.
Aşağı inme.
Ana bu tarafa gideceğiz.
Aha gördüm. Allah merdiveni gördüm.
Görüyor musun beni?
Görüyorum. Sen elinde demir zırh vardı değil mi?
Evet.
Söylemiştim video girmeden önce. Versene.
Sana atayım mı? Ben de.
<gasps> Suya düştüm.
Abi ya. Geleyim de açayım orayı. Sen açarsın değil mi?
Benim ölüyorum, ölüyorum.
Ölmemişsin o.
Öleceğim. Ya şurayı aç aç, ben nasıl açayım?
Ben mi geliyorum Allah?
Öleceğim bak sen. Neredesin?
Al.
Geleyim. At üstündeki zırhları.
Tamam.
Vardı, kesin vardı.
Var var.
At.
Al. Gelmiyor ya. Lan ne oluyor buna?
Hadi at işte.
Ama ben biliyorum.
Atamıyorum. Bak seni öldürürüm.
Heh, bir geldi.
Hemen. Giydim.
Al.
Geldi. Giydim.
Al.
Geldim.
Al. Tamam. Ondan.
Giydim.
İkimiz de demir.
Komutanım ben seni döverim.
Lan abi değil mi?
Bende elmas kılıç var.
Senin demir yok tabii ki.
Ben gidiyorum eve.
Ben de geliyorum.
Evin oraya kazacağım.
E ben nereye?
Git kendi evine. Hani buluyordun?
Abi ya nerede bu?
Bana ne, kendin dedim bulurum diye.
Ne? Aa, burada. Buradan burada. Doğru. Ama çok hızlı koşmam lazım ya.
Lan bu nasıl bir kapı ya?
Benim hiç yemeğim yok ama.
Bana ne?
Abi bu kapılara ne olmuş?
Aha gördüm evi. Benim ev biraz uzakta kalmış ha.
5 tane zümrüt, elmas kılıç. Yani 2 tane elmas kılıcım varmış. Tamam. 2 tane elmas kılıç yoktu ki bende. Tövbe. Oyun kafayı yemiş.
Birisi bana ver. Bana ver.
Yok ya.
Ya abi ama.
Evin oraya.
Tamam ben de birazdan maden kazacağım.
Evin oraya.
Maden yapmıştım ki.
Evin. Aynen.
Arkadaşlar ben kendime maden yapmıştım. Birazdan ben onu kazacağım.
Evin oraya.
Bir şey bulursam.
Atlayacağım ben aşağı. Ana buradan çıktım, buradan geldim. Eve bak. Evin tepesinde.
Bunu kim koydu la buraya yeter bir tane.
Ne? La kim koydu?
Bilmiyorum.
Çocuğun şansına bak ama.
Bu ne lan?
Komşular gelecek.
Abi.
Arkadaşlar.
Bende bir tane.
Çocuk bedavadan elmas buldu, yoluna düştü. Ben de burada buldum ama bir sürü.
Ama bende bir tane var.
Bahane.
Yok abi sen
Kendi şansınla bul.
elmas havuzuna gitmişsin. <laughs> Benim de bir tane var. İyi, iyi, aramak gidiyorum.
Bana ne? Basan eşyalarımı çalma.
Çalmıyorum da niye bir tane? Ay.
Bilmem, oyunun şansı.
Ben de geleceğim. Yarısını ben alacağım.
Hayır.
Ya ama. Ya kaç elmas oldu çocuğun?
Hepsini aldım. <laughs> Ya. Nasıl? <laughs> Arkadaşlar çocuğun 40 tane kömürü var ya.
Benim bir tane bu var.
Yerim ben seni.
Ben fakirim.
Gel. Elmas vereyim sana.
Bir.
Bak garibana, bak garibana. Yerim ben seni. Aşağı düşerim diye çok korkuyorum. Abi aşağı. Düşersem zaten tek ölürüm. Tek.
Ben yemeklerin gizli sandığıma koyuyorum.
Ya yemekleri niye gizli san? Benim orada köpeğim var değil mi lan? 22-23 tane elmasım var be. Elmas zırh yapacağım. Benim üstümdekini sana vereyim.
Abi ben ne yapacağım onu?
Ben gidiyorum. Elmas. Ben köpeğimi almaya geliyorum.
Al burada oturuyor. Küçük küçük ne yapıyorsun ben?
Kız şu yağmur bir durmadı ya.
Kaç saattir köpek burada oturuyor de. Dünden beri.
Bak sakın vurma, ölürsün ha.
Yazık. Tabii bu.
Nerede bu? Ben nereden bulacağım onu? Şuralarda.
Ana bu ne lan?
Mustafa bir şey yapsana ya. Yanıma gelsene. Hava bir geçmedi ya la. Buldum. Gördüm gördüm. İnekleri gördüm ben. Oradaki inekleri gördüm. Tarlayı da alacağım. Tarla da benim. Bana ne, hepsini ben yaptım. Sen hiçbir şey yapmadım. Tek eve yardım ettin ya. Evin halılarını sürdüm. Heh, halılar da senin olsun. İnekleri de alacağım. İnekler de benim. Kurbanlık yapacağım. Ya ben şunu anlamadım. Neyse gidelim.
Oğlum ben geldim.
Ya abi ben yatağa koyamıyorum.
Gel.
Güzel sandığımı açtım. Yatağa koyamıyorum.
Kız niye açıyorsun? Şuradan kıracaktık. O zaman ya o gizli sandık. Lan elmasımı mı çaldın?
Yo bir tane elmasım var zaten benim.
He.
Oradan bir tane çıktı ya. Dur abi ben eşyalarımı koyayım buraya.
Ya köpeğim bana ne vuruyor?
Peki.
Oğlum saldır şuna. Oğlum otur.
Abi.
Dur oğlum.
Anana.
<laughs> Oğlum dur.
Kovalamaca, kovalamaca.
<laughs> Oğlum dur.
Kovalamaca, kovalamaca.
Oğlum dur.
Kovalamaca, kovalamaca. Anana.
<laughs>
Ne kaçıyor lan bu evde? Çıkmış be.
Oğlum dur. Ya oğlum dur.
Abi geliyorum abi. Allah.
Oğlum bir dur ya.
Oturttu, oturttu. Baba.
Oturmuyor.
Baba ısırdı.
Oturmuyor. Kaç kaç. Ha, madene girdi köpek. <laughs> Kapıyı.
Oh.
Oğlum gel bak. Gel oğlum peşimden. Küçük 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 küçük.
Abi o kapıda bekler bizi.
<laughs>
Benim.
Yukarı çık.
Git kafa görünüyor bak buradan.
Oğlum gel. Ya. Çocuğum sen nesin ya? Oğlum gel.
Ya ben bu gizli sandığı alıyorum ya.
Gel oğlum peşimden gel.
Alayım mı?
Oğlum. <laughs> Al al, bence de al kesin. Benim 23 tane elmasım var, istiyor musun? Git sen git sen git. Bana ne? Ben kendi aklımda. Eve nasıl gideceğim ben?
Ya bende tahta yok.
Anam akşam oluyor.
Abi şuraya toprak koyayım mı? Tahta yok.
Musti köpekle beraber geliyorum ben.
Abi bende tahta yok. Buraya koyayım mı?
Koy. Ben köpekle beraber geliyorum.
Zaten görünmez.
Köpekle beraber geldim. Bak köpek. Aha sana benziyor aynı. Vur şuna.
Abi sakın kapıyı açma.
Açacağım.
Hayır.
Bana vurmayacaksın. Vurmazsan saldırma.
Ben uyuyorum.
Geliyor. Gel oğlum gel. Gel küçük küçük. Lan zombi geliyor.
Kapa abi kapa. Oh unutmuş beni.
<laughs> Oğlum bak şuna saldıracağım tamam mı kalkınca? Sakın bana vurma bak köpeğim varken.
Abi burada bir şey yanıyor. Ana zombi.
Çekil ya.
Ana camdan zombileri izliyor. Ay ben şunları izleyeyim camdan.
Oğlum kalk ayağa, saldıracağız bugün.
Abi şu iskeletleri falan izleyeyim.
Saldır oğlum. Gel oğlum.
Ana yan.
Oğlum yanıyorum oğlum.
Abi.
Hı.
Abi.
Köpek mi?
Hayır.
Ne oldu?
Oh.
Arkadaşlar camı kırmış bu çocuk. Gel oğlum gel. Diyoruz. Evimize gidelim biz artık.
Uçan kutu.
Çocuğum ne olmuş?
Benim ev nerede ya?
Abi,
Evimiz biraz daha yakın olsaydı keşke.
ben bunu en iyisi.
Ben bu evi bulana kadar.
Ya bu uçuyor ama.
Benim ev yok. Evim yok. Fakir kaldım.
Benim 23 elmas da gitti.
Sen ne gülüyorsun acaba?
<laughs>
Abi ev yok oldu. Ne oluyor lan? Ne oldu lan daha demin?
Ne aldık?
Sahne.
Lan niye koyulmuyor ya?
Benim ev nerede? Lavın ya. Lavın ya.
Ya abi bu sandık niye koyulmuyor?
<gasps> Ben buradan atlarsam ölmem değil mi?
Köşelere koyulmuyor. Abi bir şey diyeceğim, bu niye koyulmuyor? Köşelere. Uçan kutu oluyor.
Yemek ver abi. Allah çocuğunu bağışlasın. Yemeğim yok abi. Çok acıktım.
Aha!
Çok acıktım.
Sen niye kayboldun?
Ben şu evi bir bulup geleyim.
Kutuyu koyamıyor.
Arkadaşlar buldum ama artık yürüyemiyorum. O kadar acıktım ki. Anam.
Ya abi ben niye bu kutuyu koyamıyorum?
Ya halıyı kırman gerek. Arkadaşlar ben ölmek üzereyim.
Bir tane alım aldım.
Yarım çok açım ben. Çok sevin.
Bir tane alım aldım.
Aha.
Bir tane alım aldım.
Aha hareket eden. Hareket eden köpek eti. O köpeği ben keseceğim evde. Anam canım gidiyor. Anam öleceğim. Çok acım. Anam içeri gir. Anam. Çok acıktım. Öleceğim. Yarısını al şunu. Ama arkadaşlar geldim. Anam al şunu. Anam.
Bende turta var gelsin.
Ay ölüyorum anam.
Abi bende turta var.
Bende de but var. Canım mı çekti?
Bende de buz var bir sürü.
Bende çok az kaldı. Kuçu kuçu neredesin oğlum sen öldün bak. Nerede lan bu köpek? Oğlum. Oğlum aşağı düşeceksin. Deli misin sen?
Ben madene gideceğim abi.
Oğlum nereye gidiyorsun? Kime dalacaksın gene?
Ben maden...
Bu köpek sana çok kötü kızmış. Ben sana. Seni arıyor hala. Nasıl vurduysan.
Abi ben nasıl vurayım ki? Bir tane dokun.
Oğlum gel bak düşeceksin aşağı gel. Gir içeri. Gel, gel, gel. Oğlum gel işte yanıma bak gel. Bak gel et vereyim sana. Oğlum gel daha gel. Musti bu köpek seni arıyor. Oğlum düşeceksin aşağı.
Ben madene gidiyorum abi.
Oğlum aşağı düşeceksin.
Ben gidiyorum abi.
Git.
Madene.
Arkadaşlar bay bay. Kanala bir şey yapmayı, bir şey yapmayı unutmayın. Bay bay.